Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda seneler önce oynadığım main karakterimi oynuyorum arkadaşlar. Azir, evet.
Yok ya.
Eskiden böyle sezon dört olması lazım, böyle sezon dört iki bin on dörde mi denk geliyor bilmiyorum ama iki bin on dört iki bin on beş senelerinde böyle triplere girmiştim abi. Victor ve Azir oynuyordum sadece. Gerçekten sadece farm yapıyordum. Full böyle hani şey gibi, turnuva maçı gibi oynuyordum her maçı. Sadece farm, late game'e odaklı falan filan böyle garip bir gameplay vardı.
Her kum tanesinde imparatorluğumdan
Ee, Azir'i de bayağıdır oynamıyorum ama Azir montajları falan izliyordum abi böyle. Sen hayırdır oğlum? Biraz biraz hasar yedik sanki. Adamın ayrısı bayağı vurdu lan. Beklemiyordum bu kadar hasar. Dur. Mana akışı gelsin, tekrar vuracağım adamı. Bana vurmaya çalışıyor adam da.
Shuriman'ın mirası sonsuza dek yaşayacak. Onları kuma göm.
Allah Allah, elemanın oynayışa bakar mısın? Ne yapıyor abi, anlamadım ki. Garip. Sal kanka beni.
Emir verildi. Bitirmeye tek sözüm yeter.
Bir iki level olayım da. Bekle, sen o Q'ları nasıl atıyorsun bakalım. Görelim. Hemen bir al.
Shurima'ya yapılan saldırı
Birazcık canını yaktık adamın. Abi vuruyoruz da adamın canı fulleniyor anasını satayım sanki. Bana mı öyle geliyor?
damarlarımda akan
Vallahi canı fulleniyor adamın. Ve, ve benim mana çok yiyor abi. Manayı biraz şey kullanmamız lazım galiba. İdareli. Farm oynayalım biraz ya. Zaten late game'de bence benim char daha iyi.
Fethet!
Oto ataklarımız da iyi vuruyor.
Askerlerim ileri! Aydınlık bir yolda yürüyoruz.
Okey, güzel. Güzel güzel güzel. Kanonu kaçırttırdık galiba. Kanona vurun ama. Heh, vur. Tamam. Şimdi ilk Q mu W mu fulliyorduk ya?
Burada tarih yazacağız.
İlk W fulliyorduk galiba değil mi? Öyle öyle hatırlıyorum. W fullleyince mu saldırı hızı da veriyordu diye hatırlıyorum hatta. Öyle bir şey vardı.
Benim gözümden gör.
Abi iki tane. Biliyorsunuz ki otuz Ekim'den sonra Riot R P fiyatlarında yüzde otuz dörtlük bir zam yapacak abi. Ama onun dışında on altı Ekim ile otuz Ekim arasında bonusları, yani iki kat bonus R P kazanacaksınız. Onun için de Hesap nokta com nokta tr'nin şu anda mükemmel bir indirim var abi. Hem bonus R P alıyorsunuz hem de indirimli bir şekilde alıyorsunuz. Onun dışında Best'te indir-, e, R P'ler çok indirimli şu an. Bak gördüğünüz gibi karşılaştırabilirsiniz isterseniz istemciden. sekiz K R P alacağım şimdi. Satın al diyorum. Satın almak istiyorum diyorum. Siparişe git. Teslim edildi bakın. Gördünüz mü? Anında. Kaç R P geliyor? Boom. Bak gördün mü? beş bin R P almışım. beş bin sekiz yüz doksan beş R P. Artı bonus R P olarak iki bin yüz elli bonus R P gelmiş abi. Böyle kostüm mostüm, yani R P çeken birisiyseniz Hesap nokta com nokta tr'ye şimdiden kayıt olup alışverişinizi yapabilirsiniz. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş bir yorumlarda olacak linki. Ve onun dışında her gün çekiliş de yapıyoruz abi. Bakın şuraya jaxres yazarsanız şurada çekilişler kısmı var. Bakın hemen çıktım ben burada. E, dümdüz katıla basıp katılabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Şimdi videoya geçebiliriz. Görüşmek üzere. T P atacağım.
Doğacağım.
T P atmasam da olurdu aslında. Aynen T P at-, T P atmak hata arkadaşlar burada. Zaten yavaşça üstümüze geliyor ya. T P'yi sonraki e, base'de saklayabilirdik. O biraz hata oldu ama olsun, sıkıntı yok. Bayağı bir farm diff yedik. Yedi adam.
Geleceğe
Saldırı hızı vermiyor muydu ya? Allah Allah, vermiyormuş galiba.
onları kuma göm.
İyi vurduk. Lethal tempo da stacklendi bayağı.
Shurima'ya meydan okumak ha?
Güzel. Adam fena dayak yedi. Fena dayak yedi adam. Tamam.
Hükümdarlar seçimleriyle yaşar.
Burada donduralım mı, ne yapalım? Adam base atacak yüksek ihtimalle. Burada dondurursam canım az ama. Öyle bir şey var. Bence dondurmayalım. Burayı pushlayalım. Zaten kanon wave'i de değil. Biz de base atalım.
Kaybolup gitmiş her şeyi
Adama fena farm diff atmışız bak. Aa, ne yapıyor lan?
askerlerim ileri!
Tamam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Can mı çekmeye çalışıyordu?
Şurimasız bir gelecek düşünülemez.
Tamam kanka. Ne yapıyorsun?
Tamam. Tamam. Ulular insanlığı daha yüce bir yere taşıyacak.
Oğlum Azir gerçekten çok tilt edici değil mi arkadaşlar? Bana mı öyle geliyor ya? Ben karşımda, karşımda oynarken falan fena tilt oluyorum. Sinir bozucu bir karakter.
Kimse çölün iradesini benden iyi bilemez.
Ve koridoru böyle yani. Late'i daha, daha kanser. Baksana ölecek adam.
Ölme, sakın ölme. Allah kahretsin. Aa! Bero burayı alma Bero. Bu arada arkadaşlar on altı ile otuz Ekim tarihleri arasına kadar e, Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparsanız, yani R P satın alırsanız veya V P Valorant'ta da geçerli.
Benim yolum, kaderin yolu.
Bonus R P alıyorsunuz arkadaşlar. Zaten e, Hesap nokta com nokta tr tanıtımında da göstermişimdir yüksek ihtimalle. E, bonus R P'yi kaçırmamak için de açıklama kısmından Hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olun. Kayıt olduktan sonra zaten bana destek sağlamış oluyorsunuz. Hani otomatik e, alışveriş yaptığınız zaman bana katkı sağlamış oluyorsunuz.
Zaferime ortak olmasan da olacaksın.
Hem de indirimden yararlanın. Çünkü otuz Ekim'den sonra zam gelecek abi. yüzde otuz dörtlük bir zam gelecek.
Emir verildi.
Yani şu an alıyorsanız alın abi. Onu öyle söyleyeyim. Zamdan önce hem bonus R P hem de zam, zam yok.
Gözler üzerimizde.
Bana maksimum katkıyı sağlamış olursunuz desteklemek istiyorsanız. Birazcık dikkatli oynayalım ya. Az önce kötü oynadık bayağı, o yüzden öldük.
Yakında herkes davamıza inanacak.
Okey, sıkıntı yok.
Shurima adını herkes öğrenecek.
Şimdi bu Nocturne altı level olmuş mudur? Olmuştur. Bana mı geliyor?
Bana güven.
Allah kahretsin, yardım et. Abi gerçekten bana mı atladın ya? Hayır ananı sikeyim ya. Aa! Abi niye kaybediyorum? Bilen var mı? Nocturne bana atlamış oğlum. Ben de diyorum acaba bu kadar geç atlayınca dedim ya görüşü kaybetti, o yüzden atlayamadı, ya da bota falan atladı.
Bu yükselişle Shurima güneş gibi.
Vay anasını ya. Çok beleş iki kill verdik. Neyse avans olsun. Yoksa yani yoksa biliyorsunuz çok basit oluyor. Ben de basit olmasını istemiyorum yani, yeter. Değil mi? E şimdi Char'ı da uzun zamandır oynamadığım için e, o da bir sıkıntı yarattı.
İçimde yaş.
Ama halledeceğiz. Ağır yaramız da var şimdi. E zaten birebir de kaybetme ihtimalim yok. Öyle bir şey var.
Askerlerim ileri! Ha! Öldür!
Birebir de lose'lama ihtimalimiz yok. Kötü oynamadığımız sürece yani.
Sadakatin uğruna
Az önce kötü oynayıp birebir de lose'ladık mesela. İyi oynasaydık ölmezdik. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izliyorken ben yüksek ihtimalle LoL yayını yapıyor olurum. Ee, açıklama kısmından yani dümdüz Kick'ten de girebilirsiniz. Jaxres yazarsanız girebilirsiniz.
bana katıl.
Ee, yüksek elo video yayını yapıyorumdur şu an yüksek ihtimalle. Yani yüksek elo isteyen varsa abi flash'a gerek yoktu. Ben keserdim gidip ya. O ne lan, ulti attı. El kayması yaşandı galiba. Bak bak bak. Alma lan can.
Askerlerim ileri!
Elemana bak ya.
Bu uğurda her şeyi feda edeceğim. Ha!
Fakat kaldı eleman.
Ha!
Hızlıca pushlayalım burayı. Adam can çekiyor çünkü kuşlardan.
Ha!
Ben Shurima'nın mirası.
Öldü. Ha, Scorch öldü. Nice.
Hain.
Fena kanseriz ya.
Seni çölün kumlarına gömeceğim.
Morello parçasını da aldım ya, baksana ne kadar iş yapmış. Bana mı atlıyorsun bu sefer yine? Atlamıyorsundur ya. Okey, bence bir barikat daha denenebilir.
Güneş gibi yeniden
Adamın T P'si yok zaten. Nocturne geliyor bana. Ama alıp kaçarız. Hatta biraz daha dursak iki yüz otuz gold. Nashor'u bitiririz. Nashor'u bitirip base atalım. Bayağı güçleneceğiz şimdi.
uykudaki bu dünya artık uyanmalı. Askerlerim ileri!
Tamam. Nashor da bitti. Harika. Bak bak bak. Bak bak köle oldu köle. Adam köle oldu. Atak speedim de çok fazla oldu şu an.
Shurima'nın mirası sonsuza dek yaşayacak.
Vuramıyorum.
Tamam. Ha ha ha.
<laughs> Gülüşe bak Azir'in ya. Çok tilt edici.
Ha! Tamam. Öldür.
Tamam reisin yo. Sana bay bay diyoruz o zaman. Bu arada üçüncü item Rylai'yi alacağım. Rylai alınıyor bu çara. Ve çok iyi oluyor.
Günden şüphe etmesin.
Felaket slow atıyorsunuz.
Ha! Emir verildi.
Ben al abi burayı. Ya konuşma, konuşma. Kule alıyorum burada. Anasını satayım ejdere ping atıyor ya. Mal mıdır nedir? Ananın amına bir koyarım.
Yok. Ama yoluma sakın çıkmayın.
İnşallah ölürsün orada Master Yi. Öl de bir atlayalım ya. Bu arada attack speed botu alınıyor arkadaşlar. Ee, ona şaşıracak olanlar varsa şaşırmasın. Genelde attack speed ve büyü nüfuzu alınıyor zaten ama ben attack speed tercih ettim. Hazır ölümcül, ölümcül tempom da var böyle. Tarayacağım yani. Top lane adam alıyor kuleyi.
Tarih yazacağız. Renekton. Bir zamanlar soylu bir savaşçıydı. Şimdi ise kudurmuş bir canavar.
Bak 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 bak, görüyor musun bak adam nasıl köle oldu gördünüz mü? Char böyle bir char oğlum. Adamı köle yapıyor yani.
Aslını inkar Renekton.
Boom. Baksana nasıl vuruyoruz ya. Çarda bir tane Nashor var alt tarafı. Bak zınk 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 yüz elli yüz elli kuleleri ne kadar hızlı alıyor bak. Çünkü A P şampiyonlar kulelere daha çok vuruyor A D'lerden. Ve attack speed de olunca Diana gibi düşün. Diana da çok hızlı alıyor mesela. Başka böyle çok hızlı alan bir şampiyon var mı bilmiyorum ama aklıma bu ikisi geldi. Adamın ormanını çalsak. Çalabilir miyim?
Fethet! Askerlerim ileri!
Aldım galiba.
Hükümdarlar seçimleriyle yaşar.
Okey. Rylai'yi almayacağım galiba ya. Şey, Rylai'yi almayacağım derken hani Doran yüzüğünü satmayacağım. İnfilak değneği falan almak için.
Kayboluşmuş her
Ara neredesin lan? Az önce buradaydın. Aha. Orada base atıyor bak. Şurada base atıyor. Yok, atmıyormuş.
onları kuma göm.
Kanka kaçamayacaksın ya.
Kaderimizi kendimiz yazacağız.
Çok zorladı. Ben de kötü oynadım biraz. Baksana kuleyi nasıl alıyorum ya. Bak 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 bak. Adam öldü oğlum. Adam köle oldu lan.
Ulular insanlığı daha yüce bir yere taşıyacak.
Öldü bak, Red'e öldü.
Kader kimseye insaf etmez.
Kaçar mıyım? Ne kaçması oğlum? Bu çar ne? Bu çar ne? Ne yapıyor? Ne yapıyorum?
Ölümün yüce bir amaca hizmet edecek.
Oto atakla kesiyorum adamı.
Hain.
Bu, bu videoya, bu videoya iki bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. iki bin beğeni. Zınk diye attınız şu an. Şu an attınız mı? V P Azir. Eyvallah. Yazalım biz de. Şimdi ayakkabıyı da bitiriyorum bu arada. Ayakkabı bitirmek çok önemli arkadaşlar. Adamlara vurduğunuz zaman move speed kazanıyorsunuz. Bu da işimize gelir. Şimdi Rabadon. Dümdüz Rabadon rush. Azir Faker A*K yazıyor adam. T B M M ismi de. Eyvallah kral. Bu kadar, bu kadar övgüye gerek yok aslında ama teşekkür ediyorum yine de. Övgüleri görüyor musunuz? Bu arada gerçekten Azir oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hani böyle hem hani hem koridoru güçlü hem de orta oyunu late'i falan da güçlü çarın.
İntikamı bende vücut buluyor.
Hani e, çok zorla yani çok zorlamayacak bir matchup gelirse karşınıza Vlad gibi direkt çakın abi Azir'e. Aurelion Sol, Smolder ta- tarzı char'ları da seviyorsanız bunu da seversiniz yüksek ihtimalle. Ben seviyorum çünkü böyle stack kasmalı şey yapma char'ları, scale olmalı char'ları falan.
Kimse çölün iradesini benden gizleyemez.
Char'da iyi scale oluyor yani.
Fethet!
Bak bak nasıl slow atıyorum bak. Buraya gel.
Hı? Benim yolum kaderin yoludur.
Buraya gel. Reis gelsene ya. Buraya açtım ya şeyi.
Burası Shurima toprağı.
Bak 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 bak. Görüyor musun? Nasıl tarıyorum bak.
Kimse Shurima'nın gücünden şüphe etmesin.
Şuna bak. Adam öldü oğlum. Attığım hasar gerçek değil yani ya.
İleri!
Bak o da ölüyordu. Az kalsın onu da kesiyordum çaktırmadan. Okey gibi ya. Base atabiliriz sanki. Şimdi Karamür'ü Mejai'ye çevireyim mi? Çevirelim bence. Morello'yu da satarım sonradan yüksek ihtimalle ya. Onun yerine başka bir şeyler alalım. Nasıl şampiyon sizce Azir? Bayağı iyi değil mi? Bir de bunun yanında Viktor oynasan. Viktor da fena değil. Aslında çok güçlü değil Viktor ya. Ben çok beğenmiyorum Viktor'u. Viktor yerine gidip Orianna oynasam daha iyi diye düşünüyorum ben. <clears throat> Eski Viktor iyiydi.
Üzerimizde.
Yine geliyor adamlar bana.
Shurima adını herkes öğrenir.
Geliyorlar mı? on altı level'ım kanka. Ona göre. Baksana oto ataklarım da çok vuruyor zaten adamlar hani. İşte yetişemiyorum ki.
Ulaşamayacağım yer yok.
Kaçıyorlar sürekli. Kaçmadan oynayın oğlum.
Shurima içimde yaşıyor. Emir verildi. Kader kimseye insaf etmez.
Öldüm ya. Nasıl öldüm abi ya burada? Kötü oynadık galiba, bilmiyorum. Tamam, son item ne olmalı peki? Son item Liandry olabilir. Liandry iş yapar gibi geldi. Ee, Void Staff olur. Shadow Flame belki olur. Kan Döken olur. Yani bir sürü item olabilir şu anda. Adamlarda M R kasan yok. O yüzden kan döken daha mantıklı bir seçenek gibi.
Shurima'yı eski görkemine kavuşturacağım. Hiçbir ejder bir bitemez. Ölümün yüce bir amacı.
Oğlum oto atakla keserim lan seni. Sen kimsin?
Fethet!
Ananı avradını. Çok gittik. Bu adam niye move speed'i bu kadar yüksek? Neyse sal. Nocturne ulti falan atar şimdi.
Bu uğurda her şeyi feda edeceğim.
Aha. Kes şunu.
Askerlerim ileri!
Ya hadi ya, hadi kanka. Öldür şunu. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın lan sen?
Bana hizmet et.
Aha!
Hain.
Aa!
Seni çölün kumlarına gömeceğim.
Aa! Askerim gitti son anda. Neyse dur, hallettik. Bu oyunu bitirdik galiba burada ya arkadaşlar.
Sen de dalacaksın.
<coughs>
Öldür!
Aman. Sakin. G G. G G. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir Azir maçı oldu diye düşünüyorum. O bir v dörtten sonra da zaten like'lar atmışsınızdır. Like istemiyorum. Ama abone çok az geliyor arkadaşlar. Abone misiniz değil misiniz bir kontrol edin onu. Ee, abone gerçekten çok az geliyor. Ve izleyen abone olmayan sayısı da bayağı fazla. Onu bir kontrol edin. Ee, bildirim gelmeyebilir bir süre sonra. Ana sayfanıza düşmeyebilirim. Abone olup zil, zilleri açmanız gerekiyor. Zilleri açmanız da çok önemli. Attığımız hasarları da şöyle göstereyim. kırk yedi K gökdelen dikmişiz oğlum. Orta parmak çekmişiz yani. Mükemmel. Görüşmek üzere. Kendinize bakın arkadaşlar.